Diyorsun ya. Ver dedim diye veriyor musun sen ya?
Veriyorum. Ben sana güvendim, baksana lüks
Yanlış anlama, seni de satın alayım o zaman. abi.
Varsa Paran alırsın.
Varsa param.
Evet.
Karaktersizlik abi. Vallahi karaktersizlik. Ben ilk defa senin gibi biriyle karşılaştım. Ben bunu bak ilk defa yaşadığım için ben bunu her halükarda paylaşacağım. İstediğini yapabilirsin. Ben bunu sansürlü bir şekilde. Yüzün gözükmeyecek abi. Kimse seni tanısın istemiyorum.
Veren benim, eden benim. Benim ihtiyacım var.
Abi bir şey demiyorum sana ya. Sansürlü paylaşacağım.
Tamam, paylaş.
Seni de oyaladım abi. Kusura bakma. Ben şöyle telafi de etmeye çalışayım çocuğa. Sana değil. Kesinlikle alma. Çocuğa vereceğim. Da almıyor. Şunu söyler misin alsın?
Al oğlum, al oğlum, al oğlum.
Çocukta kalsın, gözünü seveyim, ihtiyacı varsa halletsin. Sen dokunma. Düştü bak abi. Düştü düştü.
Oğlum parayı al, düşürme.
Ben gidiyorum. Yani kusura bakma abi sen bir şey demiyorum abi. Görüşürüz. Eyvallah. Psikolojim bozuldu. Bu ne lan? Ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ya. Hayatımda görmediğim şeyi ben şu videolarda görüyorum. Tövbe estağfurullah. Kanka bir şey diyeceğim, inanmayacaksın. Vallahi inanmayacaksın.